Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bir server'a girdim. Bakalım ne olacak. Burada bir arkadaşımız var. Hani selam yazdım. Arkadaş olalım mı? Bakalım. Ne diyecek? Olur dedi. Ne yapalım? Sen bileceksin kendini. Sen bileceksin. Düşünüyor. Tamam, araba modifiye yapalım dedi. Bakalım. Tamam. Ben yine Lamborghini çağıracağım. O da Supra çağırdı. Bakalım. Araba çok yavaş. O zaman birazcık hızlandıralım. Şimdi turboyu bir yapalım.
Şimdi bu arabayı modifiyeleyeceğiz. Hadi bakalım. Ben ilk önce rengini böyle kırmızı yapayım. Bunu turboyu 3 yapayım. Kayganlık 1 olsun. Lastikleri hadi. Bu ne? Heh. Ya şimdi bak, böyle mi olsun? Yoksa böyle mi olsun ya? Yok, bence öyle daha iyi. Şimdi tekrar en başa dönmemiz lazım ya. Of. Heh, tamam. Tamam. Araba böyle oldu. Işık eklemiş. Ben de bir şeyler ekleyeyim o zaman. Arkaya şunları ekleyeceğim. Hadi ya. Hadi şöyle. Koyulmuyor mu ya? Dur, turbayı mı kapatmam lazım acaba? Ha, direkt hiç olmuyor. Anladım. Evet, arkaya bir şey koyayım. Aa. Şunu koymam lazım şöyle. Olmuyor. Ya şunu yazacağım.
Ön bak, bunları ekleme ya. Bunlar iyi bak, bu iyi işte. Bunlar gelmesin. Ve o tamam. Arkadaşlar arabanın son durumu böyle oldu. Nasıl? Bilemiyorum. O şu an bir gazlayalım dedi. Hızlı sordu 200 dedim. Ha bakalım. Oo. Şu an araba mimik oldu. Arabanın altına bunu koymuş ya. Görmedim zannetme. Ne bu video izliyorsun? Arabayı da bir... Ha, evet, premium olsaydı içinden geçerdin, evet. Çünkü premium bayağı havalı bir şey. Böyle güzel arabalar var, bir de hız var ayrıca. Yani zaten Brookhaven çoğunluğunda şey var. Premium falan var yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı merak etmeyin unutmayın. Bak, şu aralar abonem çok az. Bayağı yani az. Hedefim 1 milyon abone olmak. Bu yolculukta bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Şu an gidelim. Bence eve gidelim ya. Şu an şu yukarılara. Bana arkadaşlık isteği attı, kabul edeyim. Şu an yeni bir kankim oldu. Nerede benim ev ya? Benim sevdiğim bir tane ev vardı. Ha, burada. Tamam. Mükemmel bir evimiz var ve mükemmel bir ev, arabamız var. Hemen şunu şuraya koydum mu? Kafamı da çık çık çık. Abi çıkamadım. Havuz ekleyeyim. Oo, havuzu çok iyiymiş. Gelecek mi? Yani. Yüzüyor. Oo, bakın şimdi. Üstünden alacağım. Oy, suyun üstünde yürüyorum. Mükemmel. Şu an suyun üstünde yürümem şaka mı? <laughs> Nereye gidiyor bakalım. Aa, suya atladı. Arkadaşımız da burada. Evet. Yüzüyor ama nasıl yüzüyor bilmiyorum. <gasps> Arkadaşlar 67 diye bir şey eklemiş. Ama VIP istiyor. Acaba 67 hareketi mi yapıyor? Hı. Aa, kanka dedi efendim. Ya Allah, kapıya biri geldi. Oo, kim geldi?
Selam selam. Salam yazmış. Ben Azeri. Ben Türk. Ben Türk. Azeri bir kişiyle karşılaştım şu an. Azerice konuşman gerekmiyor mu? Niye böyle Türkçe gibi konuşuyorsun anlamıyorum. Böyle bir işte donum mükemmelmiş kanka. Allah. 25 şapkalı. İyiymiş. Ne gidiyor? Dostum. Arkadaşlar şu an yani böyle bir arkadaşımızla şöyle bir Azeri arkadaşımız var. İkisinde de şu an buradayız. Ya ne diyor oğlum? Mesela ben mesela demek isterken ne demek istedi? Fotoğraf çekiyor. Ne diyor? Sansür. Arkadaşlar dedi ya kanala abone olun ne olur diyor. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak etmeyin. Arkadaşımız dediği gibi kanala abone olmayı unutmayın. Hedefim 1 milyon abone olmak. Bu yolculukta bana destek olursanız çok mutlu olurum. Pou10 hadi. Pou10 ne olur. Pou10. Bak üzgün. Neyse. Ee, şu an bu ne yapıyor? Röportajlık mı yapıyor? Bu adam yazdı sansürlü oluyor. Ya adam ne yapıyor ya? Adam yazdı. Şunun adı ne? Ee, sorgulamayın ama. Aa, bana da raporda şey verdi. Evet. Havalı po kameraya yansıdı. <laughs> 10. Havalı po.
Bu adam 2 saattir bizi çekiyor ya. Bu adamın bak. Bu adamın sansürlü bir alıp veremediği var. Sürekli her şeyi sansürleniyor. Erkekleniyor, tamam. Adına bakalım. Şimdi adı göremiyorum. Ror. Ror. Ror Ror Ror. Ror nerede ya? Bir dakika ya. Ronaldo 62 62 67. Ronaldo'ymuş. Nerede? Ya neredeydi o? Unuttum. Ha, Ronaldo. Dur. Atamıyorum ya. Ee, atam, atamıyorum ya. Kınık. Özür. Ama ya Roblox'ta bug var. Benim suçum mu? Ha, 60 da gelmedi bana. Nasıl attın oğlum? Gelmedi. Geldi de ben mi görmedim acaba? Burada. Ama değilmiş. Neyse. O da istiyor. Tamam. Verdim. Ben bir deneyeyim de belki olur.
Olmuyor ya. Pardon. Olmuyor. Maalesef. Evet. Burada biri var. Lan kapıyı kapatmış. Neyse gitti. Mide yine boş oldu. Ya. Arkadaşlar az önce bizim gruptan aradılar. Araban tamam. Ne diyorsun? Unuttum. Adam gitti. Adam gitti. Ama oynayalım. Ne oldu? Niye buraya geldik? Tamam. Dondurma alalım bak gel. Gel bakalım.
Parayı ödeyelim. Ben de bir tane bundan alayım. Hadi bakalım. Aa. Giremiyorum. İnternet ya. Arkadaşlar internet. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz.